Selam dostlar. Royalistan şehrini genişletmeye tekrar başlıyoruz. Herkese selamlar, ben Mustafa. Bugün yanımda
SimCity'nin başkan yardımcısı var.
<laughs> SimCity. <laughs> SimCity.
Tamam.
İngilizcesi sıfır. İngilizce ders.
SimCity'nin başkan yardımcısı var.
Aferin ona. Parkın yanında yaşadığım için huzurlu. Park mı?
O park mı?
Parka benziyor.
Ne park oğlum?
Neyse. Belediye mi? Bu simler. Bunu arttırın ha.
Aferin.
<laughs> Burada hırdavat dükkanı vardı. Biz buradan
Çekiç.
çekit üretiyoruz arkadaşlar.
Aynen çekiç.
Çekit.
Ay.
Burada şehir deposu var. Şehir depomuzda yüksek kaliteli inşa tahtamız var lan.
Oh my god, nasıl?
Oha, çok önemli bir şey. Buradan 3 çivi istiyor. 3 çivi. Burada 3 çivi.
Temel su.
9 tane çivi yapmamız lazım.
Hemen yapalım.
Ha, yapalım. <laughs> En son hileli hesap yüklemiştik de.
<laughs> Hileli hesap yüklemişti. Oradan oynamıştık. Çocuk direktman oyunu bitirdi ya.
<laughs> 25.000 nüfus. Arkadaşlar orada 25.000 nüfusum var. Bu ne?
Bu ne abi?
30 levelmiş. Kaç kaç, çık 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 çık. <laughs>
Paralı gibi. <laughs>
Sağlık kaç? 10, 16 levele kadar milletimiz ölecek mi? <laughs>
Hilecili.
Polis. Oğlum Müksis malikanesi çok güzel gözüküyor ya. Oha 1000.
Oha.
Yok canım, ben o 1000 dolara 2 dakikaya kasarım yani. <laughs> Sorun yok, hileli hesabı getir kanka. Şu an ben de emniyet müdürlüğü yapabiliyorum hileli hesapta. 12 12 12.
Oğlum sınırsız ya.
O sınırsız da. Bu 390 paramız var. Kanka.
Hemen gidelim kendimize lüks model villa.
Ya canım ya, huy sorun olmaz. Alt tarafı 390. Hepsini basıyoruz.
Kanka plastik niye üretmiyor?
Plastik gerekmiyordu onda.
Ha.
Çivi. Çivi neyden yapılıyor?
İlk şeyden. Hı.
Bundan yapılıyor. Çivi. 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 Yok çivi. Yok kivi.
Kanka ben
Kanka kivi basacağız adamlara.
Kanka yeni ev yapsana.
Ulan 5000 tane ev geliştirmeye çalışıyorum zaten. <laughs> Yeni ev deme bana. Bana ev deme kanka.
Vergi topla. Niye vergi toplayamıyorum?
Ben bunu şey sanıyorum. <laughs> TV yapılan şeyler var ya. <laughs> Konuşanlar onları da sanıyor. Şu rıhtımı ben atmıştım. Kargo gemisi rıhtımı. Rıhtım. Hayır bu arada kanka ben bir şey gördüm.
Hı.
Bak merhaba başkan. Üzgünüz bu özel sırası. Bu kule... Adamın tipi mükemmel yahu.
Fevkalade ya.
Oğlum.
Oğlum.
Havalimanı 120 bin.
Nüfus.
Wow. Daniel'ın şehrinde gideriz.
Tık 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 tık.
Oğlum Daniel'ın şehrini görünce ben bir üzülüyorum ya. Bok gibi şehrimiz var sanıyor.
Aynen. <laughs> Aha.
Şehir kendisi çok iyi bir başkan yardımcısı.
Adam
Her konumda yardım ediyor. Beni güldürmeyi de çok iyi başarıyor. Ama sen buradaki doları Brawl Stars'taki elmas olarak düşünelim.
her
<laughs> Tıkır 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 harcıyor ya.
öyle bir şey.
Tıkır tıkır harcadı. 0 doları vardı ben en son gördüğümde.
En son
Reklam videosu mu?
100 dolar.
Ya, deneyelim mi be? Ben videoyu durduracağım ondan.
Yapalım mı?
Arkadaşlar ben 20 zannetmiştim. O 10 zannetti ama 7 geldi.
Yine ona yakın oğlum.
En azından iyi lan. <laughs> En azından dolar plastik kankamın dediği gibi işe yarıyormuş arkadaşlar.
Zor.
Plastik üreteceğiz.
Hemen.
Hayır.
Oğlum ne plastikmiş ya.
Sen de ne reklamcıymışsın oyun be.
Oğlum.
Oha 8 dakika.
<laughs> Oğlum.
<laughs> Kanka 8 dakika oraya. Arkadaşlar ben bir daha
Arkadaşlar arkadaşımız
beyin krizi yaşıyor.
beyin krizi yaşıyor.
Yedek beyniniz varsa verebilirsiniz.
Hayır ben aşağıda başka bir şey yaptım, gelir misin?
Arkadaşlar ablam bastı bir de biz videoya birazcık ara verdik. Değil mi?
Aynen kanka.
Ve bu oyun niye bu kadar güzel lan?
Oğlum oyun normal bana ilk başlar çok kötü geliyordu, şimdi gelmiyor hiç.
Neden? Elmasını harcadın diye mi?
Aynen.
Allah orası senin aklın karışık. Plastiklerimizi çatına alıyoruz.
Mustafa zort oldu.
50 altın.
Vey!
<laughs> Oğlum 8 dakika geçmiş ya.
Oha.
Biz bunları nasıl bitireceğiz diyorduk lan? Hayır.
9 dakika geçmiş.
Acaba şey mi yap?
Çivileri de yapayım. <clears throat> Oh oh koçum, bir çivi yap.
Kanka bence şeyleri yap ya. Bak şuna bas. Biriktirme bence.
Şuna basayım mı?
Oğlum ikisini de bas.
Yok, buna basayım bir tane.
Oha!
Ona basınca artıyor tabi.
E güzel la.
Artık 3 tane üretecek.
Gel bir onluk daha basak.
2 falan şunu yapabiliyormuşuz. Artık bu binayı geliştireceğiz. Oo.
Uy.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sana göre oyun güzel gelmeye başladı zaten. Ben zaten zenginim.
Kanka biraz bana salsana.
Sana salmam. Sana salınca elmaslar bitiyor. <laughs> Ben oyuna ilk başladığımda bu kadar yol yoktu lan.
Kanka sence yarın ne videosu çeksek?
Yarın ne videosu çekek? Yine ben buna bir tane çekerim.
Hı hı. Yok ya şey çekelim.
Ben bunu bir tane çekerim yine de.
BS çekelim.
Ondan sonra BS açarız. Okey. Onun videosunu çekeriz. Öyle.
BS'yi de şey çekelim abi. Clash Royale.
Clash Royale olur ya.
Ya da Minecraft.
BS.
BS.
BS videosu hiç çekmedim.
Nice.
Çekecektim, çekemiyorum.
Neden?
BS videosu çekeceğim zaman her zaman gece oluyordu.
Aga be.
Şuradakini alırız. Konut bina.
Konut binası yok ya.
Ama kanka bak ışıklar çok güzel gözükmüyor mu ya?
Yalnız oraya orta parmak koyacaksın. Düt.
<laughs>
Düt.
Bok gibi gözükür.
Niye?
Kanka bak buldozer, sen biliyor musun? Buldozere bak.
Niye?
Bak bu yolu ağır yapalım.
Ağır mı? Niye?
Trafik sıkışıklıklarını ağır olsun. Ağır daha fazla. Bak şurada duracaklar. Sonra bir daha gidecekler. Bir daha duracaklar öyle. <laughs>
Oğlum adamlara yazık la.
Oğlum adam yürüyor lan. Aa, şehrimizde insan yürümeye başladı. Çok seviyorum.
Vıy.
Hiç görmemiştim. Bak insan var. Minicik değil mi? Bak arabalar çok iyi değil mi?
Oha fevkalade yemin ederim Mercedes ya.
Abi, kanka evlerimiz çok iyi. Bir dakika. Size evde yeni evlerimizi göstereceğim. Çok güzel gözüküyorlar gördüğün. Çok güzel gözüküyorlar arkadaşlar değil mi? Şuradakini görüyor. <laughs> Bu şeye benzemedi mi? Hani Green ve Büyük Macera'na benzemedim. Orada da bir evleri vardı onların, yanlarında bina var, yanlarında kafe.
Aga be.
Ona benzedi, güzeldi onlar. Ne? Anneciğim başkan bir itfaiye istasyonunda artık havaya fişek atabilir miyim? Atma.
<laughs> Çocuğum niye atıyorsun? Niye atıyorsun? Adamları niye boş yere yoruyorsun?
<laughs> Gece gece atma o zaman. Bir de ama bir şey söyleyeceğim. Atarsa da güzel gözüküyor şehir.
Arkadaşlar artı bir de 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Ha ben söylemeyi unutmuşum. <laughs> Oğlum aynı gün iki tane video atıyorum ya, çok iyi.
Kanka.
Tabi prim için değil arkadaşlar.
Kanka. Sence şey yapsak mı?
Ya.
Ya düşündüğüm şey yapsak mı böyle? Bu videoya like atan herkesin annesi ölür.
Oh tane. <laughs> Hayır. Ben hiç like istemedim. İstemedim abi.
Ben isteyeyim mi?
İstemem. Sen kendi kanalında ilk videosunda attığında short. Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Evet yüzümü gösteriyorum. Yüzümü gösteriyorum. Eğer bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayınız. Hadi bay bay. Böyle yaptı ilk videosunda. Ha bu arada Messi falan Galatasaray Beşiktaş şeyler atmışsın. Gördüm.
Ne?
Galatasaray'la Beşiktaş şeyler atmışsın, gördüm.
Aynen.
Güzel gözüküyor.
Güzel.
YouTuber olma yolunda ilerliyorsun. Aynı benim gibi. <laughs> Oğlum bir YouTuber'la ilk defa video çekiyorum lan. Bir kere çekmişliğim vardı da onu atamadık.
Bu videoya like atan herkesin annesi.
Lan ne oluyor? <laughs> Beynim korktu. Tabii ki de öyle bir şey yok arkadaşlar. Ev mi yapsak?
Çocuğa yarım saattir dedik.
Arkadaşlar ben ilk bölümde parklardan üniversite...
Lama.
Oha Lama Park.
Oh my god.
Oha fiyata. 6 bir de bundan
Kanka kaç lira bir dakika şu Lama Park?
280 dolar. Ben üniversite parkı 200 dolardı.
280.
Ben koymaya çalıştım. Mallık yapmışım. Ben de koymadım. Kanka bak.
Kanka ülke 5.
Para gelsin diye ne yaptım bak. Burada böyle şeyler yaptım. Buradan gidecekler. Tamam mı?
Hı hı.
Yoldan gidecekler, böyle gidecekler, böyle gidecekler, gidecekler. Sonra buradan gelecekler. Buradan döndüklerinden sonra buradan gelince aynı yere gelecekler. Ya, ve 3 oldu.
Aşırı iyi lan.
Lan ne oldu onlara?
Kanka.
Lan? Ha ben onları harcadım doğru. Ha bu arada bu oha malikane kurmuşuz kanka.
Oh my god.
Kanka bizim balık ama bak çok iyi şey o.
Balık pazarı mı? Ne alaka? 10 çarpı 10. Oh my god.
Balık pazarını nereden aldım ben de bilmiyorum. Buradan mı almışım?
Almayı buradan al.
Oha SimCity, welcome to SimCity. Kumarhane şehir park.
Temales.
What? Kumarhane?
Arkadaşlar bu kumar içeren bir video değildir.
Net net değil arkadaşlar. Kumar içeren bir video olsa size söyleriz.
Senin yapacağın.
<laughs> Söyleme lan. Ban yerim yoksa. <laughs> Büyüklere özel yaptırma beni videoyu. 18 yaşından büyükler izliyor yoksa.
Arkadaşlar şimdi sizlere ev to you.
Uy, kapı.
La ben bir şey diyordum. <laughs> Arkadaşlar şimdi sizlere sahile nasıl gidilir onu göstereceğim. Sahile gitmek için böyle bir şey yapıyorsunuz.
Evet, artık sahildesin.
Sahil üzerine yol oluşturamazsınız.
Niyemiş kardeşim? O orası senin mi?
Evet.
Uy. Merhaba arkadaşım. Eğer bu sahile gelirsin bana 10 milyon dolar vermen gerekir.
Oğlum sahil 15 levelde mi açılıyormuş? What?
What? Kanka 10 yıl sonra hadi al.
Kanka 10 yıl sonra başı. Kanka bir şey söyleyeyim mi?
10 yıl sonra sevgilin olur.
Ben bunu almam için. Ya bu kolaymış.
Oha.
Kanka ben bunu almam için 120 bin nüfusa gerekiyor ya.
Aynen.
Kanka 10 yıl sonra görüşürüz. Bay bay. <laughs> Bu ne ya?
Kanka.
Genişleme kilidi 10 seviyede açılmaz. Hileli mi? Acaba hileli mi oynasam? Güzel geliyor. Bu arada her şey beleş oldu. Arkadaşlar ben bir de bu yola yol çekemiyorum.
Niye?
Oyun alanının dışında yol oluşturmaz. Burası oyun alanı.
Kardeşim niye o zaman orada yol var?
Bu binayı alamıyoruz.
Keşke alsak.
Adamın tipi çok güzel ya.
Aynen kanka.
Wu Kulesi bu.
Ana adam.
Bak burada yarış oluyormuş. Ben aldım.
Ne? Ne oluyormuş?
Görüş.
E yap.
E yap, e yap, e yap. 11 level gel.
Oğlum hızlıca level kasalım.
Burada başka bir şeyler yapılıyor ama ben yapamıyorum.
Oğlum level kasam lan.
Level kasmak için ev yapmamız lazım. Ev yapmamız için şuradaki eşyaları tamamlamamız lazım.
Ev.
O eşyaları tamamlamamız için buradaki eşyalar bitmesi lazım. O eşyaların süresi bitmesi için de eşya yapmamız lazım. Anladın mı? Benim neden ev yapamadığımı?
Yok anam.
Oğlum tohum var lan. Oha tohum fabrikada üretiliyormuş. Oha harika. Oh my god.
Yok anam.
Yok canım ya. <laughs> Yani çok düzenli bir şehir.
Yok yani ya Allah Allah nasıl düzen ama.
Şuraya vuralım. Kanka bak şuraya vuralım gitsin.
Sü. Hadi kıralım. Sümen.
Buldozerledim.
Pasipor.
To you. Let me down. Sopan. What the fool. <laughs> Let me down.
<laughs> Küfür ediyor daha sonra çocuk.
Enasa.
Wait. Çok kaslıyım. I am a wait sen. Sıskasın. <laughs> 64 kilosun. 64 kilo musunuz?
You.
Kaç kilosunuz?
56.
Oh my god. Kaç yaşındasınız?
12.
Oha, 12 yaşında 56 kilo kim? Kim? Bu yolda yapsam acaba kaç ya?
Oğlum çok gereksiz o millet.
Parmağınızla yol çiziniz. Ama parmağınızla he.
Yok ya.
Ben ayak parmağınızla anladım o yüzden. Olmadı. Acaba YouTube anlar mı bilmiyorum ama. İnşallah anlamaz.
Kanka bana bir saz.
Neye benzedi kanka?
Aşırı ya.
<laughs> Ya ben yol yapmak. Kanka bütün şehir oldu bütün yere boş alanları yol yapayım mı?
Bence mantıksız olur oğlum.
Çok güzel <laughs> gözüküyor.
Oh.
Oğlum ben yol neyse yoldan çıkalım. 16 dakika ne için uğraştık biz?
Acaba niye?
5 dakikasında bir 5 saat uğraştık da. 3 3. Vergiler açık. Vergi toplamak isterim.
Niye toplamıyoruz? Kardeş.
Hayır istemiyorum. Benim belediye binamı açmak istiyorum. Vergi topla 3. 2500 simolyon kazan. Pardon, Mustafa'nın parası. Şeyin adı Royalistan ama Mustafa'nın parası. Neyse paranın arkadaşlar, paranın ismini değiştiriyoruz. Royal para. İsmi Royal Dolar.
Niye kardeşim?
Royalist dolar. Royalist dolar. Nasıl?
Çok kötü.
Hayır, veya Royalist parası. <laughs> Şehriniz. Sıradaki seviyede açılmaz. Yeni uzmanlık kategorisi çok manzara açılacakmış. Mezura açılacakmış. Mezurayı ne yapacağız? Sana sokacağız. <laughs> Çok iyi.
Mustafa. O sana gelsin, dönsün, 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 dönsün.
Tamam anla, söyleme söyleme, videodayız. Videodayız lan. Videodan sonra söylersin.
Sen de adam gibi konuş oğlum.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar en son 100 TL'miz, 300 TL'miz vardı, 1500 oldu. Çok zenginiz. Balık pazarı en güzel şey.
Niye?
<laughs> Mutluluk yayıyor bak. Bütün şehir halkına mutluluk yayıyor. Şunu da yayıyor. Ama şuna yayamıyor. Fark ettiysen bütün şehrin altına mutluluk yayıyor.
Oha.
Bizim şehrim, ben başkanın şehrine gideceğim.
Hadi gidelim.
Şimdi üzüntüler başlıyor. Oğlum adamın şehrinde Eyfel bu ne?
Dönme dolap almış.
Oğlum bir kere benim hileli hesaptaki şehrim daha güzel.
Alırsın onu.
Aynısını alırım. Buradan bir şey. Kanka şundan satın alayım mı?
Kanka ondan alma ya.
Şundan?
Olur.
Oğlum bak bu bizi üretemiyoruz ama bayağı pahalı.
Oğlum 400 diyebilir.
Ama üretebileceğiz yani. Değmez bana. Bana değmez. O çok işime yaramıyor benim. Alan genişletme arıyor. O da 10 levelde oluyor. Adam 25 level. Benim 30. Ben 101 levelim lan. Neyin kafasını yaşıyorum?
Ne ara oldun?
Hileli hesapta o yüklediğimde oldu ya.
Ha.
<laughs> Sorun.
Arkadaşlar hileli videolar, hileli oyunlar istiyorsanız kanalımızda
Arkadaşlar ben hileli oyun yüklemeyi size öğrettim. Bak burada yarış pisti oluyor.
attı videosunu.
Bak burada böyle bir şey oluyor. Bak ben burayı açtım ama açamamış.
Niye açamamış?
Mal çünkü.
<laughs> Şimdi Daniel Başkan çıkıyordur.
Oğlum Daniel o. Bak bak şurada. Bak bak hediye var. Yeni insanlarla tanışmaya bayılırım. Bana plastik verdi. Niye lan doğayı kirleteyim mi diye.
Acaba biz ne yapacağız?
<laughs> Çok... Şimdi başkanın şehrinden sonra benim şehre bak. <laughs> Neye benziyor? İnşaatları tamamlanmamış şehir.
Vallahi hiçbir şeye benzemiyor.
Aynen. <laughs> İnşaatları tamamlanmadı arkadaşlar da.
Kanka hadi yap yap.
Daha gelmiş. Aa, oo, aa, oh my god.
Bence değmez.
Değdi ya. 84 yeter. Oğlum ben onlardan dakikada 4'ten üretebiliyorum. 8 dakikada 3, 2 tane, 3 tane, 5 tane, 6 tane üretiyorum işte.
6 dakikada
E, Paul, E, Kamchatka, Rio, Wake me ton, net, banlanacağız. Biz yine de bunu atmayalım mı?
atalım ya.
Atak atak. Banlanırsak.
Senden vallahi ben bir şey yapmadım.
Oğlum sen söylüyor sabahtan beridir şarkıyı.
Söyleyemezdim kardeşim.
Oğlum şarkı sorun çıkarabilir.
Konu bunu. Ne bileyim. Ben ya nereden bile?
Biliyorum, bilirim ben. Oğlum bak 1, 2, 3 tanesini tamam. Bu ev uzun zamandır buradaydı.
Bence koyalım artık. Konut bir yol. Akaba.
912 altın kazandım. <laughs> Oo, minicik bir evi daha büyük bir eve taşıyacağız.
Oha!
Halkımız çok mutlu.
Halkımız mutsuz olmasın tek.
<laughs> Halkımız çok mutlu. <laughs> %100. Ben bu oyuna ilk başladığımda hatırlıyorsam bu mutluluk 30'du. Hatta 25'ti. 25'ti yani.
Bak Mustafa.
Oğlum bir oyuna başladığımda halkımız %25'ti. Rahatsız oluyordu bu sesten, şimdi %100. Arkadaşlar vergi niye vermiyorsunuz? 24 saat içinde. 24 saat içinde 2800. Sen 2 altın mı? Şu an gözlerimiz çın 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 oldu <laughs> değil mi?
Şimdi
Çın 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 çın.
arkadaşlar yarından sonra Minecraft videosu gelebilir.
Yarından sonra belki. Belki ama. Gelebilir yani, gelmeyebilir de. Ben kabul etmeyebilirim.
Niye kardeş?
Arkadaşlar şimdi ben burada trafik yoğunlaşmasın diye bazı önlemler aldım. Bu yüzden trafik yoğunlaşacak. Çok iyi değil mi? Mükemmel önlemler aldım ben. Ve ağaçları kesmiyorum.
Niye ağaçları kesiyorsun oğlum?
Ağaçları sınırlıyorum. Oraya ağaç koyacağız.
Ha.
Ağaç ormanı. Ağaç nasıl koyuluyor? Ağaç nasıl koyuluyor? Hiç kimse duymadan ben söyleyeyim. Ağaç nasıl koyuluyor?
Ne bileyim oğlum.
Boşver. <laughs> Ağaç koyamıyoruz arkadaşlar. Ağaçları kesmemiz gerekti. Oğlum oyunun amacında şehrini büyütmek. Bu gerçek hayatta ağaçları ekmek severim tabii.
Şehrini büyütmek.
Ağaçları severim. Bak ağaçları kesmemek için ne kadar alan bıraktım.
Oh my god.
Ağaçlar için ne kadar alan bıraktım.
Oh.
Ama o. Ama dur. Ama. Ama o pis Daniel.
Daniel.
Ama o pis Daniel bütün ağaçları
Dıt.
bütün
<laughs>
ağaçları kesti gördüğünüz gibi. Bomboş alanlar gördüğünüz gibi.
Dıt.
Onlar arkadaşlar onlar yapay ağaç. Adam roket göndermiş uzaya.
<laughs>
Değil abi şu roketi ben bir de bilir miyim? Ya bak oğlum senin ağaçların çok fazla yani. Çok çok fazla, çok güzel ağaçlarım var. Altın ağacı var adamın. Altın koparıyor.
Altın elma koparıyor adam.
O adam gün... Hadi lan gönderin yok roketi görmüyorum. Korktular galiba.
<laughs>
Korktular galiba.
Oğlum daha 5 dakika oldu gönderildi.
<laughs> Nereye gitti o?
Uzaya çıktı kardeşim.
Biz bence bu bölümü burada bitirelim ya. Ne yaptık?
Bugün bayağı para kazandık.
Bayağı para kastık yani. Net para kas. Net para kasacağız dedik. Ve bu bak şuradaki inşaatı da tamamlayabiliyormuşuz.
Hemen tamamlayalım.
919. Oh 3000. Bayağı para kastık yani. 3000 300 300
10, 50 bin neydi?
341'di.
Şimdi 3417 oldu be.
Ama bayağı sonunda bir rakam ekledik. Evet.
Şuradaki oğlum en büyük videom oldu bu serideki.
Nasıl la?
En büyük, en fazla dakikalık videomuz.
Oha, 25 dakika.
Oğlum bu arada artık nüfusumuz çok iyi.
3000 kişi oluyor.
Barnes kuleleri. Bir parkın yanında yaşadığımdan huzurlu. Balık pazarını park olarak sanıyorlar.
Kardeşim manyalım. Oğlum adamlar
Bence tahta değer ya. Zengin olduk.
3004.
Arkadaşlar bu videoda zengin olduk. Başlangıç zengin.